Merhaba sevgili dostlar. Şu an Denizli'ye bağlı, Denizli Honaz Belediyesi'ne bağlı Kaklık Mağarası girişindeyiz. Burası hem gezebileceğiniz bir park alanı, hem yüzme havuzu da var. Hem de çok güzel içeride bir Kaklık adına mağara var. Mağara böyle sanki böyle buz kraterlerini temsil eden bir şeymiş gibi görünüyor. Oraya gitmeden önce de bahçesinde biraz çekelim dedik, havuzunu falan. Şurada bayağı bir kaplumbağa var burada da. Bakın yavrulara falan. Kaçıyor, kaçıyorlar bak, kaçıyorlar, kaçıyorlar.
Ne görüyorsun? Abiden daha
Bak geliyor, bak geliyor. Aa.
denizin altına bir şey atarsak o da mı?
Onlarca kaplumbağa var burada. Aa bak ne güzel yiyorlar. Bak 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 bak. Şuna da at, şuna da bak. Şu da bekliyor bak. At ona da. Oğlum telefonu düşürsün suya.
Çatı sıcak. Sıcak. Sıcak.
Burası merkeze aşağı yukarı yarım saat uzaklıkta.
Ne konu?
Honaz Belediyesi'ne bağlı. Honaz Belediyesi demişken 15 dakika geride, yani ilçeye giderken, merkeze giderken bir de Honaz Milli Parkı var. Oraya gitmenizi tavsiye ederim. Biz gitmedik ama bakalım nasip olursa gitmeye çalışacağız. Çok mükemmel bir yer gibi görünüyor. Gel.
Ben de şunu aldım.
Burada var, burada var. Getir. Hadi mağaraya doğru devam edelim. Arabayı kapattık mı? He? Evet, mağaranın girişi burası. Sabah açılış 10, akşam 7'ye kadar açık.
Anne terliğim nerede?
Burada travanteller varmış. Burada aynı beyaz taşlar varmış. İçeri girince göreceğiz. Aşağı doğru gidiyoruz. Macera başlasın. Buradan bile muhteşemliği belli oluyor. Vay.
Minecraft mı dedi?
Muhteşemliği belli oluyor. Minecraft demedim mi? İşimiz gücümüz Minecraft. Evet. Yarasa. Yarasalar. Rabia ısırın yarasalar. Yarasa.
Ya bunlar ısırır ama. Ya biliyorsun yarası olduğunu. Ay.
Merhaba yarasa. Rabia'yı ısır Rabia'yı.
Evet. Bayağı büyük bir mağara. Ama aşırı keskin bir koku var. Yani kötü bir koku var. Bu yosunlardan kaynaklı mı bilmiyorum ama. Ne tarafa gidiyoruz önce? Bu tarafa mı? Sağ tarafa devam edelim. Gelin. Vay. Lütfullah. Ne oldu Lütfullah? Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? Kötü mü kokuyor? Evet. Pamukkale travertenleri buraya da gelmiş. Buralar su. Dikkat edin. Oo, su bayağı var. Bastığınız yere dikkat edin. Yol su dolu hep. Of of. Şu manzaraya bakar mısınız? Bakın şu taşlara bakın. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya Rabbim neler yaratmış. Şu an güzelliğine bakın ya. Aynı Pamukkale, aynı. Ama bu yerin altında. Evet. Çok güzel, mükemmel bir yer ama berbat bir kokusu var içerinin. Evet, şey gibi. Koku diyorum, neye benzetiyorum? Çürümüş yumurta gibi bir koku var içeride. Öyle değil mi? Kokuyu buldum. Çürümüş yumurta gibi bir koku var. Evet. Buraya burun bandıyla gelseniz iyi olur.
Nefes almadığım halde koku içime giriyor.
Ha, çözüm buldum. Maske.
Ben bir daha buraya
Woo! Suya bakın, şelale akıyor resmen içeride. Burada bir tünel gidiyor. Doğal bir tünel ama ağzını kimse insanlar girmesin diye kapatmışlar şeyle, demirle, ama birileri de açmış.
Bana bir
Yukarıya bak. Taşların doğallığına bakar mısınız? Muhteşem ötesi. Sanki Allah insanlara gücünü, kudretini gösteriyor sanki. Şüphemiz yok gerçi de. Aa, suyun berraklığına bak. Tertemiz. Tam içine girecek yer. Vay vay vay. Evet, Kaklık Mağarası. Denizli, Honaz ilçesine bağlı Kaklık Mağarası.
Onları arayalım.
Evet arkadaşlar, mağaranın gezi yeri bu kadar. Normal hızla yürürseniz aşağı yukarı 5 dakikada mağarayı dolaşırsanız, bekle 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 giderseniz tabii ki daha da bu süre uzun sürer. Bizi izlemeye devam edin. Hayırlı günler dileriz.